Atatürk'e kurban olun, kurban. Lanet olsun.
Oyları saymak önemli.
Bir insan benim kızımı sözlü ve elle taciz etmişse benim için bu dünyada, bu ülkede Türkiye bitmiştir. Bitmiştir. Bitti. Ya beyin gitmiş. Bunların oksijen israfı bu adamlar. Benim için nefes boşuna alıyorlar. Almasınlar çünkü. Gerçek değil. Anlatabildim mi? Sadece dini istismar etmiyor. Bakın ben Avrupa'da da yaşadım. Başka ülkelerde gördüm. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hiçbiri dini istismar etmez. Ben dört tane evladımı büyüttüm Avrupa'da. Hiçbir şekilde ben dedim Müslüman doğdum, Müslüman. Aa, onlar belirli bir yaştan sonra kendileri nereyi seçerse...
İncir, inciri alıp meydana çıkmıyorlar değil mi?
Hayır asla. Kimseye de baskı yapmıyorlar. Bakın yanlış anlamayın.
Onlar Rönesans'ı yaşamış, reformu yaşamış, sanayi devrimini yaşamış.
Hiçbir Avrupa ülkesinde öyle. Tabii ki bir de gençlik orada eğitimli biliyor musunuz?
Yani bir sürü şeyi aşmışlar.
Burada ne kadar eğitim de görse çoğu sokak terbiyesi. Kimse üstüne alınmasın. <laughs> Ben emekli bir insanım. Yani bu yaştaki mesela şu an Z kuşağı, ben nefret ediyorum onlardan. Hepsi saygısız ve terbiyesiz. Anaya babaya yok, kocaya yok. Ha diyeceksiniz ki şiddet yapan öğrenciler de var, öğretmenler de, buna karşı. Ama yani anlatmak istediğim bu durum kötü. Daha da kötüye gidecek. Yani kim gelirse gelsin. Ben mesela
Nasıl düzeleceğiz peki? Çare ne?
çare ne? Vallahi çareyi bilmiyorum da yani şunu şöyle söyle. He, o da gurbetçi mi?
Bu iktidarın
Nasıl abi sorayım mı?
Konuşmam abi.
Abi bazı gurbetçiler diyor ki orada köpek maması yiyoruz diyor.
Oha. <laughs> Abi sen de beni konuşturmak için. Abi ne diyeyim ben sana?
Ne durumda abi? Alım gücü ne durumda Avrupa'da? Sosyal bir devlet.
Abi burayı adam akıllı birisi yönetse ben belki pılımı pırtımı toplar Türkiye'ye gelirim.
Ülkene gelirsin.
Adam olsun yeter.
O zaman ben geleyim o zaman.
Abi ben gelemem.
Var mı adam?
Adam olsun gelsin.
Var mı adam kadın?
Tayyip adam mı?
Yok. Hiçbiri yok. Ben hiçbirini istemiyorum.
Ha tamam.
Kerimoğlu da İstanbul Belediye Başkanlığı'na adını koy. Ha, avucunu yalar. Türkiye burada millet havasını almış bitmiş, ben size söyleyeyim.
Birisi gelirse buraya gelinir.
Bak yemeyen yok kardeşim, anladın mı? Nerede yemezsin biliyor musun? Öbür tarafta. Kimse de Allah korkusu yok. Din korkusu da yok. İnsanlık da yok. Eğitim de yok. Ahlak da yok. Her şey dejenere yok. Ben orada Avrupa'da mesela çocuklarım bozulmasın diye geldim. Burada daha bak oldular. Bunu anlatayım size yani. Yalan mı? Yalan. Doğru söyleyen dokuz köyden kovuyorlar. Arkadaş açım diyor, ondan sonra oy veriyor. Bak ben Ağaçen evlerdeyim. Orada çöp toplayanlara üzülüyordum. Eski şimdi üzülmüyorum. Neden biliyor musun? Hak ediyorlar. Hak ediyorlar ya. Seni sömüren adamı sen başına getirir, taparsan bitti. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum.
ya bizim dürüst siyasetçilere ihtiyacımız var. Vatanını, milletini seven, onlar için çalışan, onlar uğruna her türlü fedakarlığı yapan insanlara ihtiyacımız var. Çok hem de ihtiyacımız var İnşallah.
Önce ahlak.
Heh. E tamam yani dürüst Bir insan
Önce ahlak.
Evet.
ahlaklı insandır yani. Öyle değil mi?
Gerçekten bizim ahlaklı olmaya ihtiyaç.
Evet.
Bunu öğrenmemiz lazım.
Evet. Evet yani ahlakın temelinde zaten dürüstlük vardır yani.
Bizde ahlakı bitirdiler. Eh, evet, evet. Önce ahlak.
Çok komik. Sizin Almanya'da diyorlar mı çalıyor ama şunu yapıyor diyorlar mı? Bekle diyorlar.
Şu an, şu an var.
Hadi git oradan. Hadi hadi ben bütün Avrupa ülkesi diyor.
Şu an var.
Kim diyor onu? Hangi salak söylüyor?
Almanlar kendisi diyor şu anki başkandan memnun değiller.
Ne diyor?
Salak değil, salak değil.
Ke.
Öyle konuşmayın.
Aptallar o zaman.
Aptal da değil.
Ne peki, geri zekalı mı?
Saygılı olun diğeriz. Başka düşünenlere saygılı olun.
Bakın saygısızlık yapmıyorum ama böyle bir şey yok. Hiçbir ülkede, hiçbir ülkede bunu söylemiyorlar. Asla.
Türkiye'nin yüzde ellisi bir adama oy vermiş, inanmış.
Nasıl aldı?
Bu, bu cahil olabilir, ne olursa olsun. Sözleriniz iğneleyici, toplum içinde hayır, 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 hayır.
O dürüstlükle almadı abi.
O hangi salak oy verdi olmaz. Hepsine saygı duyacaksın. Madem ki aydın bir kişisin.
Onlar bize duyuyor mu? Peki bir dakika, saygı mı duyacak? Ne oldu? Atatürk'ün hakkında her şeyi söyleyip de orada nasıl dikiliyor? Nasıl dikiliyor?
Bakın, bakın, bakın.
Mozolenin karşısında dikiyor muyuz biz onu? Olay bitmiştir abi.
Atatürk'ü ne kadar
Ben Atatürk'e laf söyleyen adamdan nefret ederim. Bitti. He, o olmasa sen doğmayacaktın, ben doğmayacaktım ya.
Evet, evet.
Bırak Osmanlı'yı bana methetmeyin, Osmanlı'yı.
Atatürk'ü ne kadar tanıyorsunuz? Atatürk'ü ne kadar
Ulan hepsi cariyelerin yabancı be, anaları babaları.
Vay Atatürk, Atatürk'ü bütün dünya tanıyor, dünya yani.
Yapmayın bunu. Terbiyesiz hepsi. Bak beni, ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bakın benim
ne kadar tanıyorsun?
Dünyanın takdir ettiği bir insan.
benim yabancı arkadaşlarım da var.
Dahi, dahi, dahi.
Buraya ne diyor? Niye gelmiyorlar biliyor musun?
Bana öğretme, ne kadar tanıyorsun diye soruyorum.
Bak sana söyleyeyim mi? Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Atatürk'ü dinsiz dedi, ayyaş dedi, ahlaksız dedi, her türlü pisliği attı.
Ya bırak. Onun, onun burada bir problem var.
Onun öyle mi problem?
Bakın, peki,
O zaman tımarhaneye yatırın, getirin Bakırköy'e yatırın kardeşim, tedavi olsun.
peki, peki, Pekin'de bir hanımefendi, bir hanımefendi, doktor hanımefendi bankada tanıştık.
Delilerle yaşamak istemiyorum ben. Evet.
Sonra evime davet ettim, gel daha sonra. Baktı Atatürk'ün fotoğrafını.
Tamam.
Gör. Dedi e, bu Türk Mao'su, yani kendilerinin lideri Mao ya, Atatürk.
Evet.
Dedim ki o, bir saniye ben.
Onu mu öyle diyor? Diktatör diyor.
O bizim dedim Atatürk'ümüzü. Bana baktı. Sen kültürlü bir adam nasıl böyle düşünüyorsun dedi. Ne demek dedim. Atatürk bizim.
Evet.
Eyüp Atatürk bu kadar mı dedi bana. Bak bunu söyleyen Çinli bir doktor. Şaşırdım. Dedi Eyüp Atatürk Çin'in de Hindistan'da, Japonya'nın, dünyanın Atatürk'ü. Sen nasıl bizim diyorsun dedim.
Bir sürü isimleri var biliyor musunuz?
Bakın demek demek ki Atatürk'ü iyi bilen milletler de var.
Heykelleri var her yerde. Onu biliyor musunuz? Yani.
Gözlerinden yaş geldi o zaman. Demek bak bizim Atatürk'ü nasıl...
Adam savaşmış savaşmış, aile kuramamış senin benim gibi.
Ne kadar güzel.
Bir sürü manevi çocuğu var.
Şimdi
Onlara bile laf söylediler o kızlara.
Ay şimdi, tamam şimdi burada anlaştık.
kendi top.
Ahlak diyor ya bak kadın. Bu adamın kalktılar ölmüş adamın, bak adam kaç yıl olmuş öleli. Hala arkasından konuşuyorlarsa demek ki şu var, bakın tek şunu söyleyeceğim.
Hanımefendi.
Ata, kuyruk acısı değil. Demek ki dünyada gerçekten gerçek bir lider bize gelmiş ama kıymetini bilmemişiz. Bu kadar.
Dünyada böyle söylüyorlar.
Atatürk'e kurban olun, kurban.
Lanet olsun hepinize, hadi.
Ya bakar mısın? Gel buraya, gel, gel, gel buraya.
Ne gideceğim?
Buraya gel.
Ya bırak ya.
Buraya bak, buraya, buraya bir saniye, bir saniye.
Ben Atatürk'ü zaten İzmir'de ne alır, alamaz, bitti.
Ya bir saniye. Nereli olsun? Bak bakayım.
Hiçbir şekilde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok, Atatürk'ler öyle diyor. İzmirliler seviyor diyor. Atatürkler seviyor diyor.
Atatürk bir on sene daha yaşasaydı Türkiye başka bir Türkiye olacak.
Neyi göstereceksin?
Burada ben milliyetçi bir insanım. Bakın burada Atatürk'ün ve Cumhurbaşkanı'nın resimlerinden başka resim yoktur. Atatürk ve Cumhurbaşkanı. Evimde de böyledir. Ama ben, ben Cumhurbaşkanımı da kabul ederim.
Benim de öyle. Ben de gözümü açtım, sırf onu gördüm.
Millet seçmiş.
Ben sığınmıyorum hanımefendi, Atatürk'ün arkasına sığınan yok.
Ben oy verdim mi? Bu başka bir şey, bu başka bir şey.
Siz arkasına
Ama
Ay millet
sığınıyorsunuz.
ama ama siz toplumun yarısını aşağılar, yarısını böyle görürseniz olmaz.
seçmiş, ben seçmedim ki yani. Biz seçmedik ki. Evet.
E onlar da bizi aşağılıyor.
Bana oy verirsen diyor iyisin diyor, vermezsen teröristsin diyor.
Yani böyle bir insana.
Yapıyor ya.
Bakın birisini
O senin dediğini.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Cumhurbaşkanı seçmişler. Seçen insanlara saygı duyacaksın.
Çoluğunuz çocuğunuz var mı? Bak beyefendi, çoluğunuz çocuğunuz var mı?
Var efendim.
Torununuz var mı? Torununuz da var mı?
Yok.
Oyla seçildi. İzledin mi onu?
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
He?
Benim kızım normal bir gitmiş, giyinmiş, tamam mı?
Seçildi doğru ama oy kullanmak önemli değil, oyları saymak önemli.
Eşiyle buluşacak. Babası yaşında bir insan benim kızımı sözlü ve elle taciz etmişse benim için bu dünyada, bu ülkede Türkiye bitmiştir.
Kardeşim.
Bitmiştir. Bitti. Bu gençler yapmıyor da babası yaşında adam niye yapıyor? Adam doymamış, yobaz, abaza, bitti abi, abaza, pislik, hiçbiri benim için öyle bitti.
Önce sakin, sakin, sakin olun. Ben yurt dışında iki üniversite okudum. Ben yurt dışında iki üniversite okudum.
Bitti. Öyle tabii, bana yapsın da bak ben onun anasını nasıl satıyorum.
Sakin olun. Başkalarını da anlayın. Başka insanlar da bir şey düşünüyor, konuşuyor.
Türkiye bitmiş, bitmiş. Boşa savunuyoruz. Türkiye gerçekten bitmiş.
Bitti abi.
Eski
Bak şimdi ne düşüneceğiz biliyor musunuz? Ne Türk, bak hiç kimseyi düşünmüyor. Şu an açlık sınırı bitti. Bakın herkes aç, aç kardeşim ya. Nasıl yok? O zaman senin tuzun kuru.
Abi cebinde kaç para var? Cebinde kaç para var?
Senin tuzun kuru. Senin tuzun kuru o zaman.
Cebin bir şey diyeceğim. Sen dedin ya bu adam kimin oyuyla seçildi?
Bak emeklileri, emekliler.
Bu adam Suriyelilerin, mültecilerin oyuyla seçildi, tamam mı?
Suriyelilerin ne hakkı var bizim oyumuzu kullanmaya?
Ben sana bir şey diyeceğim mi? Bu ülkenin anasını ağlattı.
Ne hakkı var?
Bu ülkenin anasını
Suriyelilerin gelip bize
Ben o
ağlattı,
oy
adamı
anasını.
kullanmaya ne hakkı var
savunmuyorum.
Sen
ya?
Ben diyorum ki bak.
Hayır.
savunuyorsun burada.
Hayır, hayır, hayır.
Atatürk'e hakaret et. Bir şey, Atatürk'ün ağzını alırken bir camiye bakarak besmele çekeceksin, tamam mı abi?
Ne hakkı var ya? Havanızı aldı. Suriyeli nasıl gelir bizim hakkımızda oy kullanır ya?
Ben de burada dedim ki ben de yalnızca Atatürk'ün fotoğrafları var dedim.
Peki sen
Bak
Ne, ne olacak abi
istediğin zaman
gösterdim ben
Atatürk'ün fotoğrafı?
kolunu sallayarak şu gençler niye gidemiyor, kaçamıyor?
Ya bırak abi.
Bak doktor yok hastanede, hemşire yok.
Nereye? Hanımefendi.
Küçücük gençler bize bakıyorlar, anlatabiliyor muyum? Ben buna üzülüyorum. O, o çocuk dirsek çürütmüş, o anne baba yememiş içmemiş. Niye kaçıyor?
Ben
Ne diyor giderse gitsin. Kendi gitsin kardeşim.
konuşturmuyorsun.
Ya toprak bile kabul etmeyecek onu. Gidin kardeşim.
Bakın kardeşim.
Aynen öyle. Helal abla.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Doğru mu?
Başkalarının düşüncelerine, başkalarının fikirlerine saygı duy, katılma.
Abi gel. Gel abi.
Bu, buna saygı duyarım. Ama hep ben biliyorum. Hep benim bildiğim doğru. Bu yanlış. Ne kadar biliyorsun? Tahsili ne kadar? Dünyayı ne kadar tanıyorsun? Ne kadar biliyorsun? Şimdi bak, bir ölçüyorsun bu kadar geliyor. O Çinli kızım bana söyledi. Atatürk bu kadar değil Eyüp dedi. Atatürk çok büyük. Ağladım. Gözlerinden yaş geldi.
Yeri gelmez, yeri de olmaz, yeri de olmaz.
Şimdi böyle bunlar biliyor, bunlar öğreniyorlar. Evet. Ama ben soruyorum, Atatürk'ü ne kadar tanıyorsun?
Atatürk'ü adını söylemek, tanımak için yetmez.
E, tabii ki onun düşüncelerini, ideallerini e, bilmek lazım, hayata geçirmek lazım yani, değil mi?
Onu çok iyi bilmek lazım. Ya tabii ki Atatürk'ü kimle mukayese edeceksin?
Yoksa Atatürk'ü seviyorum demekle e, Atatürk...
Kiminle mukayese edeceksin? Onu nerede bulacaksın? Onu arama.
Evet.
Ondan sonra biz ne yapıyoruz? Biz neredeyiz? Biz hala sen kelsin, sen körsün, senin boyun kısa, senin şişmansın.
Evet.
Hala bunlarla uğraşıyoruz, biliyor musun? Bu doğru değil. Ben bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Herkes olsan herkes aynı derdi yanıyor. Çünkü gerçekten eski Türkiye yok. Bitmiş her şey ateş pahası. Bu insanlar ne yapsın?
Nasıl mutfakta tencere kaynıyor mu?
Kaynıyor ama gel sen bir de vatandaşa sor o tencere nasıl kaynıyor?
Neden vatandaş bu halde peki?
He. Çocukların gelecek. Vallahi kendiniz düşüneceğiniz bunu. Yani bir kişiyi denemeyeceğiniz, başkalarını deneyeceğiniz. yirmi senedir başınızda, daha ne diyeyim ben? O zamanı kafaları kullanacağınız. Bu kadar. Tuzu bak, tuzu kuru olan güzel, gelir olan güzel, gül gibi yaşıyor. Ama bir de sen arkaya düşün, o fakir fukarayı düşün. Çocuklar okuyor, iş bulamıyor ya. Yazık bu ülkeye. Gerçekten bu ülke bitmiş. Bitmiş. Daha yani başkası da gelse yirmi senede çalışsa bu Türkiye'yi bu şeye sokamaz. Türkiye gitmiş. Adam ne ne yapsın? Gelen ne yapsın? Kardeş kasalarda para yok, bir şey yok. Ne yapacak?
Emine Erdoğan bir ara açıklama yapmıştı. Porsiyonları küçültün dedi. Porsiyon küçültüyor muyuz?
Porsiyon küçültüyor, küçültüyor. Doğru. Kendi küçültür, fiziğini korumak.
Yiyemiyor ki, mecbur küçülüyor.
Ya.
Alamadığı için küçülüyor yani.
Nasıl vatandaş tasarruf ediyor mu? Tasarruf etmesini bekledi. Erdoğan tasarruf etmedi.
Nerede tasarruf edeceksin? Nasıl tasarruf edeceksin?
Tasarruf, tasarruf neyle tasarruf edeceğiz?
Yani ay sonunu geçiremiyoruz bile yani.
yedi bin beş, yedi bin beş yüz lira emekli maaşıyla mı tasarruf edeceğiz?
Çocuklar destek olmasa yaşayamayacağız yani. Bir, gerçekten yani.
He, kira on beş bin.
Aldığımız yedi bin beş yüz lira maaş ya. Ya emekli maaşı yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçinirsin ya?
Ne yapacağız o zaman? Bir kilo peynir üç yüz elli dört yüz lira olmuş. üç yüz elli lira dört yüz lira vallahi.
Evet, aynen öyle. Ya et beş yüz lira ya, kıyma beş yüz lira ya.
Kıyma beş yüz, öbürü ama kaç lira?
Evet ya.
sekiz yüz lira. Normal yiyeceğin et. Kim yiyor onu?
Korkunç yani rakamlar e, korkunç yani. Bizim yetişmemiz mümkün değil yani bu fiyatlara.
Onu diyenler gitsin marketlere bir baksın gelsinler. Ya da onların aldığı market nereyse bize onu söylesin, biz oraya gidelim yapalım. Alışveriş yapalım. Yani teşekkürler.
Günlerce şey yapıyorlar, asgari ücret tartışması yapıyor. Şu mu olsun bu mu olsun? Ya on bir bin lira, yirmi bin lira olsa ne olur yani? Yine yetişmez ki. En az kırk bin lira, elli bin lira olması lazım ki insanca hiç olmazsa asgari düzeyde insanlar yaşayabilsin yani bu ülkede. Yani bu devlet niye var? Bizler için var değil mi?
Peki sığınmacı sorunu var mı ülkemizde?
Hem de nasıl? Hem de nasıl yani? Bunu hiç yani anlatmak bile o kadar zor ki. Bu insanlara bu kadar hoşgörü, tolerans gösterilirken sen kendi vatan, vatandaşın için ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun vatandaşın için? Hiçbir şey yapmıyorsun. Öyle değil mi? Suriyelileri ama besliyorsun, bakıyorsun. Ondan sonra her türlü ihtiyacını karşılıyorsun. E peki senin vatandaşın ne oluyor? Senin vatandaşın yoksulluk içerisinde yaşıyor. Önce onlara öncelik ver.
Yani onları da gönder vatanına, gitsinler ya. Gitsinler yani. İstemiyoruz biz onları bu ülkede.
Olur mu? Onlardan oy alıyor.
Evet.
Onlardan oy alıyor. Suriyelinin ne hakkı var ya bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, gençlerimizin geleceğini şey yapmaya? Ne hakkı var oy kullanıyor? Ne hakkı var ya?
Evet.
Şimdi bu aldığı seçim adaletli bir seçim mi? Suriyelinin oylarında seçim aldı. Övünüyorlar seçimi biz aldık diye. Bak bu adamı ben geçen seçimde dinledim bir röportajda. Tanıyorum onu.
Geldi yine.
He? Evet. Suriyelinin oylarında seçim şey almış, e, sonuçunu, şeyi kazan, seçimi kazanmış. Bu adalet mi? Hak hukuk mu yani? Adaletsizce bir seçim oldu her zamanki gibi.
Evet.
Vallahi hiç yani hiç şey değil, etik değil, doğru değil yani. Hiç övünmesinler, biz kazanıyoruz, yirmi senedir kazanıyor. Hiç adaletli bir seçim olmuyor. Olmadı. Bu şeydeki önümüzdeki seçimde de olmayacak. Bak göreceksin. Ne dolaplar dönecek, ne şeyler dönecek, neler dönecek. Artık Erdoğan'ın oyunlarına, yalanlarına, şeylerine bu millet doymadı, doymayacak da. Bir de inkar ediyorlar. Ya Suriyeli, Katarlı.
Vallahi tek yol devrim. Başka türlü bunları biz şey yapamayacağız.
Ne ne hakkı var ya?
Başımızdan atamayacağız. Def edemeyeceğiz, gönderemeyeceğiz yani. Daha başka bir şey demiyorum.
Neymiş ki senelerdir efendim seçimi kazanamamışmış da bu taraf kazan. E nasıl kazandınız? Nasıl kazandın kardeşim yani? Adam Türkçe konuşmasını bilmiyor, oy kullanıyor. Memleketinde seçim nedir bilmiyor, gelmiş burada oy kullanmış.
Suudi Arabistan'dan Suudi Arabistan'dan buradan daire alanlar dört yüz bin dolar karşılığı bunlara da vatandaşlık verildi.
E bu adalet mi? He. Burada adalet mi yani bu?
Bunlar da oy kullandı
Evet,
Hak mı?
bu sefer.
haklısınız.
Buna sen seçimi kazandık diyemezsin. Bu hileli seçimdir. Şaibeli seçimdir yani.
Vatan toprakları hep satıldı yani.
Hiç övünmesinler seçimi kazandık diye.
Her taraf satılıyor. Yani Ege, Karadeniz, evet.
Şehit kanlarıyla alınan, şehit kanlarıyla alınan topraklar para karşılığı satılır mı? Ya da vatandaşlık verilir mi?
Satılmaz. Kesinlikle satılmaz yani.
yirmi beş milyon şey oy kullanmış.
Toprak satılmaz. Toprak satılmaz.
Her yeri sattı zaten. Ne kaldı Allah aşkına satmadık ya. Bak bugün Filistin niye çekiyor? Niye çekiyor Filistin? E yarın öbür gün gelecekteki Türkiye'nin görüntüsü işte bu. Allah muhafaza. Evet. Bütün herkesi soktu bu toprakların içine. Hakkı var mı memleketimizi parçalamaya, satmaya, bölmeye? Milletin parasını, her şeyini yağmalıyor. Vergilerini yağmalıyor. E bu ne yani? Ya ben inan, vallahi sinirleniyorum. Bak inan ki
Teşekkür ederim abi.
Abi bak şimdi geliyorlar bizim. <laughs> Abi bizim hakkımız yeniliyor. Abi oy verenler utansın. Ben bir şey demiyorum abi. O deprem bölgesi abi kaç ay yardım istediler. Gittiler A K P'ye oy verdiler. Haramı zıkkım olsun abi verdiğim para.
Teşekkür ederim. Asgari ücret sence ne kadar olmalı?
Abi otuz bin lira olmalı. Ya şimdi e, bir tane bir arkadaşım var abi, on bin lira askeri ücret alıyor, tamam mı? Adamın kirası o on bin lira. Adam geçinebilir mi abi? Adam diyor ki ben Tayyip'le gözümü açtım, Tayyip'le gideceğim diyor. Böyle bir şey olur mu abi? Emekli maaşı kaç para? yedi buçuk lira. Diyorlar ki şükretsin. Ya neyini şükredeceğiz abi? Şükrediyorsan şükretmek ne demek biliyor musun? Allah seni yaratmış ya, kendi haline şükredeceksin. Bu montu giyiyorsan ya, buna şükredeceksin. Her şeyi şükret, hani paraya şükret, şunu. Bir şey nasıl geçiniyorlar abi, ben anlamıyorum. Burada geliyor emeklilerimiz bana yetiyor. Ya yetmiyor abi. Kur'an'ıma sana söylüyorum, yetmiyor. Hani seçimden önce hep vaatler veriyor. Diyor ki e, yalan vaatleri diyor. Hiçbir zaman asgari ücret on bin lira olmayacak. Hiçbir zaman emekli yarı yolda bırakmayacağım. Maalesef oldu. Hani faizi yüzde üçe çıkar, Yüzde yüzde üç, ha, yirmi üçe çıktı şimdi. Şimdi ne olacak abi? Faiz haramdı. Hani Nas dedi. Ne oldu? Nas ne oldu? Yok. Ha, şimdi burada bir abi dedi ki Erdoğan dedi on sekiz seçim kazanıyor dedi. Erdoğan on sekiz seçim kazanıyor ya. Onun adamı kimdi? Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu hep rakibi kolay yeniyordu. Anladın mı abi? Bunun kor- Erdoğan'ın hep korkusu İmamoğlu'ydu. Anladın mı? İmamoğlu eğer aday olsaydı şimdi biz burada İmamoğlu'nu konuşuyor olacaktık. Şimdi abi bunların işleri geçti. Hep Recep ay şey Kılıçdaroğlu. Ben sana bir şey diyeyim mi abi? Eğer İmamoğlu Recep Tayyip Erdoğan üç kere yenmiş. Beylikdüzü'nde yenmiş, İstanbul'da yenmiş. Çünkü bunu Erdoğan'ın hep korkusu İmamoğlu'ydu. İşine gelen hep Kılıçdaroğlu'ydu. Şimdi burada ben dedim ya bu adam halkı oyuyla kazandı dedi ya. Bu adam halkın oyuyla kazanmadı. Bu adam Suriyelilerin, mültecilerin oyuyla kazandı. Anladın mı? Abi mülteci kampı gibi olmuşuz ya bura. Hani adam hani vatanda asgari ücret on bin lira. Adam nasıl geçinecek abi? Geçinme hakkı var mı? Yok. Neyse öyle kadar.
Teşekkür. Asgari ücret ne kadar olmalı abi sence?
Ya bakın asgari ücret yirmi beş bin lirada olsa, otuz bin lirada olsa bugün asgari ücrete bir zam geldi mi onun beş katı zam gelir. Çünkü Türkiye öyle bir soyulmuş ki bugün dünyanın en borçlu ülkesi, dünyanın en enflasyon olan ülkesi. Bırak uçan kuşa, uçmayan kuşa borcumuz var. Bakın gitti üç Arap ülkesini dolaştılar. Bir dolar para almadılar. Şimdi İspanya'ya gidiyorlar. Gidin İspanya basını okuyun. Alay ediyorlar. Ama biz dünya lideriyiz. Hiç sormayın. Dünyanın en büyük yolsuzluğu burada var. Bugün Kolombiya gibi bir ülkenin İçişleri Bakanı çıkıp da derse ki Mersin'e giden yedi buçuk ton kokain kime gittiğini o ülkenin İçişleri Bakanı açıklam, niye açıklamıyoruz? Soylu açıklamıyor çünkü bunun içinde hepsi de varlar. Ben bir şey söylemiyorum ya. Ama bu toplum hak ediyor. Dünyanın en berbat ülkesi olmuş. yirmi iki yıldır yönetiyor.
Toplanıyor.
Çok özür dilerim. Sanki ülkeyi bu hale ben getirmişim. Ülkeyi bu hale ben getirmişim. Ya Allah aşkına hukuk kalmamış, adalet yok, vicdan yok.
Peki gençlere nasıl bir Türkiye bırakacağız abi?
Ya gençler mahvolmuş. Gençlere ne, ne biçim gençler?
Abi şey diyeyim mi? Bizim bizim geleceğimizi öldürüyorlar abi. Her ay bizim nüfusumuz azaldı mı abi? dört milyon Afganistanlıyı alıyorlar, Suriyeli'yi alıyorlar abi. Sonra seçim geldiğinde de abi ondan sonra diyorlar ki Afganlar, Suriyeliler Erdoğan'ı seçiyor abi. Onlara daha iyi para versin, baksın diyor. Ondan sonra bizim geleceğimiz Afganlar, Suriyelilere kaldıysa ben bir şey demiyorum abi.
Ben de konuş.
Geleceğimiz Afganların, Suriyelilerin eline kaldıysa ben bir şey demiyorum abi.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Abi şöyle diyeyim. Abi az önce bir yemek yedik. Abi yüz otuz lira ödedik ya. Abi vallahi getirenler utansın abi, bu hale getirenler utansın abi.